<laughs> Güldüm ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kendimi size tanıtacağım. Dış sesin bana hazırladığı sorulara. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün dış sesin yazdığı soruları yanıtlayacağım ve siz de beni tanımış olacaksınız. O zaman ilk soruyla başlıyorum. İlk sorumuz adın ve soyadın. Adım Ebrar, soyadım Yaşaroğlu. İkinci soruya geçiyorum. Çok hızlı oldu ama. İkinci sorumuz memleketin. Memleketim Bayburt arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçiyorum hızlı hızlı bir şekilde. Olmak istediğin meslek. Olmak istediğim, en çok olmak istediğim meslek doktorluk arkadaşlar. Doktor, özellikle de doktor olamasam da, yani beyin cerrahisi olmasam da doktorun içerisine böyle girmek istiyorum biraz. Dördüncü sorumuz hobilerin. Hobilerim arkadaşlar yani çoğu şeyi severim. Yani çok beğenmediğim bir şey yoktur. Yani bana bir seçenekler söylesinler. Ben o şekilde seçerim yani. Her şeyi severim aslında. Öyle bir şey. Fobilerin. Beşinci sorumuz fobilerin. Fobilerim bir kere çok yükseklikten çok korkuyorum. Yani bayağı yüksekte gerçekten çok korkuyorum. Böyle depremden çok korkuyorum arkadaşlar. Böyle doğal afetlerden biraz, evet, bayağı korkuyorum çünkü can meselesi. Altıncı soruya geçiyorum. En sevdiğin YouTuber. En sevdiğim YouTuber 2-3 tane var. En başta Agency Çoban var. Onu gerçekten çok seviyorum. Çünkü kıskanıyorum da diyebilirim. Çünkü reklamlara oynadığı, işte film yaptı. Benim de en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bu amaçlara gelmek istiyorum tabii YouTube'da. İkinci YouTuber'ım da Fenomen TV ve Dilakent. O üçünü de gerçekten çok seviyorum ve onlarla bir gün buluşursam yani dünyalar benim olacak yani. Yani doğum günümde böyle bir sürpriz beklerim açıkçası. En sevdiğim renk. Yedinci sorumuz. En sevdiğim renk. En sevdiğim renk mavi tonları çok seviyorum. Koyu, açık. Pembeyi sevmiyorum. Gerçekten pembeyi sevmiyorum. Yeşili seviyorum böyle. O şekilde renkleri seviyorum. En sevdiğim kıyafet markası. En sevdiğim kıyafet markası Koton. Çünkü böyle gayet de güzel markalar, böyle güzel kıyafetler var.
Dokuzuncu sorumuz en sevdiğin rakam. En sevdiğim rakam 8. 8, özellikle çift sayıları seviyorum. Çünkü çift sayılar hayatımda hep bana şans veriyor. O yüzden 8 rakamını seviyorum. Şu ana kadar izleyip en sevdiğin sinemada film. Sinemada izlediğim en çok sevdiğim film. 7. Koğuştaki <laughs> Mucize'yi seviyorum. Çünkü adı üstünde mucize ve ben böyle şeyleri çok seviyorum. Böyle olaylı, maceralı. Güzel oluyor. Şu ana kadar izleyip en sevdiğin film. En sevdiğim film Ayla filmi. Çünkü ağlayan ve özellikle burcumdan dolayı, balık burcundan dolayı ağlamayı seviyorum. Çünkü ağlayınca içimden bir ferahlık çıkıyor. Ama kötü olaylarda da ağlamayı sevmiyorum. Genellikle filmlerde ağlamak istiyorum. En büyük hayallerin. En büyük hayalim dediğim gibi kanalda büyümek, doktorluğumda çok ünlü bir doktor olmak istiyorum. YouTube'da çok ilerlemek istiyorum. O kadar büyük bir kanal olayım ki her şehire, her ilçeye gittiğimde tanınayım ve oralarda buluşayım. Tabii öyle bir <laughs> imkanım olursa her ilçede buluşmak istiyorum. 13. soruya geçiyorum. En sevdiğin ders. En sevdiğim ders aslında bütün derslerde iyiyim. Ama aralarında en çok sevdiğim fen. Fen ve İngilizce aslında. Fen, İngilizce, matematik böyle. Tabii her konuda birkaç konuda eksiğim olabilir. Özellikle matematikte. Herkes sevmez matematiği ama bazen hoş geliyor insana. Zor olsa da hoş geliyor. En sevdiğim ağaç çeşidi. En sevdiğim ağaç çeşidi çınar ağacı. Çünkü uzun yıllar boyunca benimle olabilecek bir ağaç çeşidini neden sevmeyeyim ki ben? 15. sorum en sevdiğim müzik aleti. En sevdiğim müzik aleti piyano. Çünkü hem parmaklarımız böyle <laughs> parmaklarımız gelişiyor hem de güzel geliyor sesi ve o kadar büyük olması. Aslında bütün müzik aletlerini seviyorum ama en azından piyanoyu belki çalabilirim sanki. Biraz çalabilirim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Biraz kısa olmuş olabilir ama ilerleyen zamanlarda zaten beni tanımış olacaksınız. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımızı da açıklama kısmında yazarız. Dostluk Şemsiyesi. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.